Benlik nedir? Benlik, ego, nefsaniyet hep aynı anlama gelen kelimeler. Psikolojideki adı ego, dindeki adı benlik, enaniyet. Nefsin bir adı da aynı zamanda kan. Biyolojideki adı kandır nefsin. Şeytan sizin kan damarlarınızda dolaşır diyor ya. Nedir benlik? Benim istediğim olacak. Yapacağım işte. Benim dediğim olacak. Niye benim fikrimi önemsemiyorsun? Ben der, başka şey demez. Benlik öyle bir bela ki her şey istediği gibi olunca huzurlu olacağını zanneder. Halbuki benlik insanı hasta eder. Depresyon, bunalım, sinir krizi bunlara sebep oluyor. Niye? Çünkü benlik dediğimiz ego hiçbir şeyi kabullenmez, oluruna bırakmaz, akışına bırakmaz. Bu da insanı delirtir. Hep kontrol etmek istiyor. Onun dediği olacak. Sürekli gergin ve direnme halinde. Güven yok, teslimiyet yok. Kas katıdır ego. Ego ve benlik sahibi olmak istemiyorum be kardeşim. Tasavvufun amacı egosuz hale gelmek zaten. Benliğinden arınmak. Egonun en sıkıntılı yönü de bence değişmekten nefret etmesi. Asla değişmek istemez. Sürekli direnir. Mevcut halini korumak ister. Vicdanını dinlemez, kalbinin sesini dinlemez. Nefis enteresan bir şey. Çok kaprisli bir kere, çok mızmız, direniyor, bildiği şeyden emin, asla geri adım atmaz, teslim olmaz. Mesela egonun o direncini kırmak var ya, işte şeytanını Müslüman etmek. Peki bunun yolu nedir? Bunun yolu bütün öğretilerde aynı. Nefsine hoş görmeyen, affetmek, malından paylaşmak, hoşlanmadığın kişiyi sevmek, yetimin başını okşamak, sabah uykun olduğu halde kalkıp namaz kılmak, bunlar işte nefsin direncini kırıyor. Diyorsun ki nefsim bana oyun oynama, bana vesvese vermeyi kes artık. Hani Kur'an-ı Kerim'de var ya, siz laf anlamayan bir kavimsiniz. Bu ayeti enfüsi olarak düşünelim. Şu bedenin bir kavim hükmünde. Nefis orada bayrağı çekmiş. İlla kral benim diyor. Laf anlamayan bir kavim. O zaman ne yapacağız? Lekum dinukum veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana. Senin anlayışın sana, benimki bana. Allah seni ego olarak yaratmış. Sen kendi varlığını devam ettirmek üzere programlanmışsın. İlla dediğim olacak diyorsun. Fakat Allah'la arama perde olma. Benden uzak dur. Ben Rabbime yöneliyorum. Egomu Allah'a ortak koşamam. Nefis terbiyesi işte bu noktada çok önemli. Hayvani nefisten başlıyoruz biz. Safiye nefse doğru yükseldikçe insanı daraltan, bunaltan o dünyevi sıkıntılar, yoğunluklar, gereksiz meşguliyetler azalıyor ve ruhaniyat artıyor. Manevi alemi hissetme duygumuz gelişiyor. Ruhumuzun en temiz haline doğru yol alıyoruz nefis terbiyesiyle. Tabii ki nefsini kontrol altına almak kolay değildir. Bir kere çok aşık olmak lazım.
Bu yola gönül vermen, kesin kafaya koyman ön şart. Hevesli olduğun zaman yollar sana zaten açılıyor. İçin kaynadıkça elin ayağın düzene girmeye başlıyor. Az yemeye, az konuşmaya, az uyumaya başlıyorsun. İbadet çalışmalarına yoğunlaşıyorsun. Yoksa aşk olmadan, heves olmadan bu yollar kolay kolay yürünemez. Ama bunlar olduğu zaman da muhabbetle, aşkla, sevgiyle ilerlediğin zaman arınma ve saflaşma gerçekleşiyor. Nefis arınmaya başlıyor. Allah tezkiyeyi nasip